Ama bu defa yalnız avlanıyorlar.
Bu hayvan nasıl koşuyor ya? Hele bir çay verin, çay çay. Alo.
Ne yapıyorsun lan yavşak?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Hayırdır lan, bu ne kibarlık? Puşt. Babam mı var lan yanında?
Evet.
Babana selam söyle, o anlar.
<laughs> Babamların da sana selamı var Ahmet.
Bak o Eko'ya söyle, onun var ya aklını alırım aklını. Öyle götü başı oynamasın.
Olur söylerim Ahmet.
Ekrem amca.
Sonuçta senin geçmişin o. Ben saygı duyuyorum. Kaç?
28.
Oha! Ben annem dahil 28 kadın tanımıyorum lan.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Şu an gidiyorum. Suyla beraber görüntümüzü alırsanız efendim şuraya geliyorum. Evet, evet buyurun sayın efendim.
Bak Berkecan'cığım, bu alet kız sıcağı arıyor. Eğer dün akşam burada bir şey olduysa bak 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 buyurun sen efendim, bak buyurun bak bak bak. Buraya Berkecan. Sıçtım ağzına Berkecan. Berkecan sıçtım.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan.
Mesela kadınlar Türkiye'de, kızlar niye çok tekler yüksek perdeden konuşuyorlar, havalılar filan, kimseye pas vermiyorlar filan. Çünkü talep fazla. 10 tane kız varsa sosyal medyada 1000 tane yamyam var. 1000 tane yamyam saldırıyor. Fiyatı yükseliyor. Kız değerleniyor. Mesela biz Suriyeli mülteci yerine Ukrayna'dan mülteci alsaydık 5 milyon, bugün Türk kızlarının değeri düşecekti.
Her
sabah stresimi günün yorgunluğuna attığım salıncak.
Otursana.
Yok ben taşımaz bu beni oğlum. 80 kiloya kadar diyor, ben 135.
Ha?
O sana bir şey mi yaptı?
Kim?
Yanında durdun ya taksinin.
Yo.
Ha, ben de yan yana durunca.
Telefon çaldı ya.
Ha, ben de dedim o yan yana durunca bir şey dedi herhalde. Kanka bu ne?
Kamera şu an meşhur oldu.
Allah Allah.
Vallahi.
Ne o?
Kamera?
Allah Allah.
Çekiyor vallahi.
Kayıt yapıyor mu?
Ha.
Hocam 2 puan ya! Hocam! Hocam 2 puan verin ya!
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Şey mi dostum?
Sevgilin var mı? Hayır, senin?
Yok. Bak ben seni limonlu cheesecake'im diye kaydettim telefona. Sen beni nasıl kaydettin?
Vallahi Elif diye kaydettim.
Adımla kaydettin. Bravo sana. Bravo. Tamam, nasıl kaydedeyim? Böyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Buldum. Bisiklet suluğum. Yok, ayakkabı çekeceğim diye kaydetti salak.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Neymiş bu? Kargonuz teslim edilmek üzere kuryemize verilmiştir. Gün içerisinde adresinize teslim edilecektir. Güzel.
Cevdet Bey yakalayın geliyor.
Gönder gönder gönder. Öyle vurdun sen misin kargo gönderen? Vur oğlum hadi vur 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 bana vur vur vur. Vur oğlum vur. Süper lan! Hapisten!
Tut oğlum hadi hadi. Hadi oğlum gel.
Geldim böyle kapıyı çaldı. Aa evde kimse yokmuş. Heh geldiniz mi? Ben de sizi bekliyordum. Aa evde miydiniz? Kargonuz var. Buyurun. Bir daha da böyle sabahın köründe kargo falan söyleme tamam mı?
Düşüm çiçek açmış belki.
Sen ne yapıyorsun anneanne? Sen bizi görmüyorsun burada.
Oyun oynuyorsun, bu ışık niye açık?
Niye açık olmasın? Hadi hadi kalkın gençler hadi. Kalkın bir daha çekin.
Bir dua ettin mi sen ha?
Et, Kalk bir daha çekin.
Vi.
Kimin lan bu sigara? Sen sigara mı içiyorsun? Benim baba, ben sigara içiyorum. He? Baba sen içki mi içiyorsun oğlum, ne bu? Aynen ben içtim ya, siz yokken takılıyorum öyle arada. Aha kim bu kadın dolapta böyle, ne yapıyorsun kızım sen burada?
Üç kişiysek fiyat değişir ama.
Ha siz yokken eskort çağırdım da aniden geldiniz ya, dolaba sıkıştırdım ben de baba.
Ne diyorsun oğlum sen, ben bu dürüstlüğe hazır değilim. Bu yapmaz kesin arkadaşlar alıştır ama.
Ne alakası var? Ben yaptım ben ya.
Kesin öyle. Sedat senin en yakın arkadaşın. Çağır onu buraya.
Lan ben yaptım ben. Evladım her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşı suçlamamız lazım. Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi.
Hiç içmedim ama deneyeyim.
Al bakayım sen iç şunu. Kızım sen de otur kucağına. Aa, kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemizde böyle pislikler yoktur.
Haklılıkta payınız var Talha Bey.
Ya yazık çocuğa, hiç alakası yok.
Konuşma lan sen, büyüklerin var burada. Bugün siz bir şey diyeceksiniz.
Bir de içip içip gelmiş. Bir de Aykut'la arkadaşlık yaptığını
Size karşı da çok mağlubum. Çünkü kimse evladının...
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben gölemeye çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına.
Hey Siri, bana maymun resmi göster bakayım.
Atakan oğlum ne yapıyorsun orada, maymunları mı merak ediyorsun?
Evet babacığım, maymunları çok merak ediyorum. Maymun resmi hiç görmemişimdir.
O zaman içerideki tuvaletteki aynaya bak bakayım, kimi göreceksin.
Baba göremiyorum.
Görmüyor musun orada kim var?
Nasıl?
Senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Yani ne yapacaksınız? Ne oldu amına?
Futbol oynayanlar hep genelde hani okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş ya işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokulda oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzler.
Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи.
Patlıcan yaptın yiyecek mi?